Tekrar geri.
Yok, bugün izinliyim.
Evet, çekimde nasıl gitti? İyi miydi?
Evet <laughs> ama heyecanlandım ya.
İyi, güzel. Vallahi bir şey olmaz, iyi olur inşallah. Yeterli mi?
Sol diz altı amputasyon geçirdim doğduğumda. Doğuştan amputeyim. 20, 22 yıldır protez bacak kullanıyorum. Sol diz altı ve Bantring sendromu geçirdim doğduğumda. Anne karnında kordon dolanmış. Sağ baş parmağımı kesmiş ve sol üç parmağımın da gelişmesini engellemiş. Sol diz altı da zaten ampute oldum. 22 yıldır protez bacak kullanıyorum. Bence kimse yılmamalı. Engeline kapılıp da kimse üzülmemeli. Bu bizim için bir son değil. Yani insanız, başımıza neler geleceğini bilmiyoruz. Buna rağmen hayatta yaşıyoruz. Ben bunun birçok örneğini gördüm. Birçok insanla karşılaştım. Bununla ilgili birçok hikaye dinledim. Özel bir şirketin çağrı merkezinde çalışıyorum. Tabii ki de insan engeline kapılıp da kendi hayatını kapatmamalı. Bunun için herkes için önümüzdeki taşları almaları gerekiyor. Ben bunun kararındayım. 22 yıldır kullanıcı olduğumdan dolayı hani zorluk yaşamıyorum. Buna alıştım. Tabii ki bazı zorlukları oluyor. Ama bununla ilgili hani doğuştan gelen bir durum olduğu için çok zorlanmadım. Hayatta her şey başımıza gelebilir. Bununla ilgili kesinlikle kendinizi kapatmayın. Neleri istiyorsunuz, neleri başarmak istiyorsunuz hayatınızda ya da neleri aşmak istiyorsunuz? Bunun için çaba gösterin. Hayata küsmeyin. Çünkü hayat bizler için var. Hayata gelme amacımız var en önemlisi. Bununla ilgili gideceğimiz yer zaten belli. O yüzden hayatta güçlü kalalım. Yapabildiklerimizi yapalım.